Sevgili arkadaşlar, şimdi yine Pisagor için size özel sınıf dersi yapmaya başlıyorum. İlginç Pisagor soruları çözeceğim sizinle. İlk sorumuz şöyle, bir sarkaç sorusu. Sarkaçın uzunluğu yirmi beş santim olarak verilmiş birinci şekilde. Bu sarkaç salınım yapıyor. Salınım yaparken beş santim yükseliyor. Yükseldiğinde oluşan şu x mesafesini soruyor. Diyor ki şekildeki sarkaç beş santim yerden yükseldiğinde sağa doğru kaç santim açılır diye sormuş. Bu tür sorularda yapacağınız en önemli şey, bilmeniz gereken en önemli şey, sarkaç sallanırken sarkacın boyu hiçbir zaman değişmez. Yani bu yirmi beş santimse buraya sallandığı zaman da yine yirmi beş santimdir. O zaman buraya yirmi beş santimi yazıyorsun. Sonra diyor ki normalde bu boy yirmi beş iken beş santimi beş santim yükseldiğine göre beş santim yukarı çıkmıştır. O zaman şurası yirmi beş eksi beşten yirmi santime düşmüştür şurası. O zaman şurada gördüğünüz dik üçgenden yararlanarak yirmi yirmi beş ne üçgeni diye düşündüğünüzde bunun yirmi beş yirmi x üçgeni diyelim. Bu üç dört beş üçgeninin beşer katları beş çarpı beş, beş çarpı dört, beş çarpı üç olacak. Yani on beş santim olacak arkadaşım. Onun için bunun cevabı Bursa'dır. Şimdi geldik iki numaralı soruya. Bu da değişik bir tarz soru. Şekildeki bir kutu var. Kapağı var üstünde. Kapağın uzunluğu elli santim olarak verilmiş. Şekildeki kutunun kapağı açıldığında on dört santim yükseliyor. Yükselmek demek şu demek. on dört santim şurasıymış. Yükselmesi bu. Yükseliyor ise x kaç santimdir? Şurası, şuradaki mesafeyi soruyor. Bakın aynı sarkaçta olduğu gibi kapak açıldığında buradaki kapağın uzunluğu değişmez. elli santim elli santim kalır. O zaman burada gördüğünüz dik üçgene bakarsanız bu dik üçgeni böyle alalım. Şurayı elli santim, şurayı on dört santim vermişler. Burası kaçtır diye Pisagor sorusuna dönüştürdüm. Bu yirmi beş çarpı iki, bu yedi çarpı iki. Ne bu arkadaşım? Yine bir özel üçgen. Ne üçgeni bu? yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeninin ikişer katları.
elli yirmi beş çarpı iki, yedi yirmi beş çarpı iki. Burası da o zaman yirmi dört eksik yirmi dört çarpı ikiden buranın kırk sekiz santim olması lazım. O zaman bunun tamamı normalde elli santimde. elli santimin şurası kırk sekiz santimse o zaman bu x dediği şey elli eksi kırk sekizden iki santimdir arkadaşım. Onun için bunun cevabı da Bursa'dır. Pisagor sorularına diğer videoda devam ediyorum. Görüşmek üzere.